Boş bir sebep için kendini yakacaksın yani.
Yanaşma abi. Boş bir sebep değil abi. Suç bana atılıyor. Yakacağım ya kendimi, yakacağım.
Sen yapmadın. Yapmadığını bilmiyor musun sen?
Yakacağım abi. Nerede çakmak?
Kendini yakmaya çalışıyorsun, farkında mısın?
Ne yapabilirim söyle.
Ya böyle saçma insanlar için kendini yakmaya değer mi sence? Öyle bir şey yok.
Yok abi ben yine yakacağım ya, yakacağım. Düşündükçe yapılıyorum ben. Çakma.
Yok yok.
Çakma. Bırak.
Ya bak yapmayacaksın ya bak.
Bırak abi.
Manyak mısın ya? Sen başka insanlar için Allah'ın verdiği canı nasıl alıyorsun ya?
Yak. Ben yakacağım abi kendimi. Bırak.
Saçmalama. Dur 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 bırak.
Bırak ne olur dur. Abi ben yapacağım ya. Vallahi yapacağım. Yoksa olmaz abi. Vallahi olmaz ya. Ne olur. Ver abi. Bırak ne olur bırak ya. Kurtulamıyorum abi. Kurtulamıyorum abi. Kurtulamıyorum.
Eyüp bırakır mısın?
Kurtulamıyorum abi.
Tamam tamam tamam.
Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün çok ama çok efsane bir video ile yine karşınızdayım. Harbi bu sefer efsane. Sonuna kadar izleyin. Çünkü bugün intihar etme videosu çekiyoruz. Ben ıslanmıştım zaten. Bu arada bu girişi videodan sonra biz çekmeye karar verdik. O yüzden size şimdiden uyarı veriyorum. Baştan sona kadar izlemezseniz çok şey kaybedersiniz. Çünkü deli sahneler var. Yani oradan oraya itiş kakışlar, beni tutmalar, çakma yakmalar. Bu arada arkadaşlar bu harbi benzin. Yani üstüm başımda hep benzin kokuyor. Ama yapacak bir şey yok. Çakma en azından biz kontrol ettik. Ondan yani. Yoksa kendimizi riske atamayız. Geberip gideriz yani. Videomuz intihar etme sosyal deney videosu. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz videonun sonunda like atarsınız, yorum yaparsınız. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsınız ve Instagram'dan da takip ederseniz canımsınız. Onun dışında bana böyle güzel fikirleriniz varsa Instagram DM yoluyla yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Videoya geçelim. Bay bay. Selamünaleyküm. Merhaba. Oturabilir miyim ya?
Ne oldu? Neyin var?
Yok bir şeyim ya.
Yanındaki ne olsun?
Bunu ben öylesine taşıyorum ya. Benzin.
Niye moralin bozuk?
Hiç sorma abi, hiç.
Niye ya? Ne oldu?
Bilmiyorum ya abi, bu dünyanın hali ne olacak abi ya?
Ne oldu ki? Ne oldu sana?
Bilmiyorum, her şey benim başıma mı geliyor yoksa herkesin başına mı geliyor bilmiyorum ya.
Herkesin başında bir şey var da herkesin bir derdi var. Ayrı ayrı da. Senin neyin var?
Benim birden fazla derdim var işte.
Ne oldu? Neyin var?
Hiç sorma abi. Çalıştığım dükkanda bir Utanıyorum söylerken de hani.
Yok söyle belki bir şey yardımcı olur, bir şey yaparız.
Vallahi yardımcı olacak bir durum değil de hani çalıştığım iş yerinden kovuldum. Saçma bir sebepten dolayı.
Neden kovuldun?
Bir hırsızlık olayı oldu ve saçma bir şekilde suç bana atıldı. Kamera kayıtları da var ama bakmıyorlar abi, inanmıyorlar. Kafayı takmışlar.
Nasıl inanmıyorlar? Söylesene bir daha baksınlar işte kamera kayıtlarına.
Söyledim de işte kafayı bana takmışlar. Bilmiyorum neye uyuz olmuşlar. Suçu bana attılar. Aileme de söylemişler zaten. Ailemin yüzüne bakamıyorum. Eve de inanıyor da işte patron işte ben yalan söylüyorum zannediyor.
Ailen sana inanmıyor mu?
Eve de gitmeyeceğim artık.
Niye?
Hatta bugün bilmiyorum ya, şeytana uyacağım var ya.
Ne şeytan uyumasın?
Başka çarem yok abi.
Benzin mi var içinde? Benzin mi kokuyor ne? Benzin kokuyor.
Aynen, benzin yakacağım kendimi. Vallahi yakacağım ya.
Manyak mısın kardeşim, ne yakması ya?
Başka çarem yok abi.
Nasıl başka çaren yok?
Yakacağım abi ya.
Manyak mısın? Bırak onu ya, ne yapıyorsun? Ne yakması ya?
Yok abi, yakacağım ben ya. Yakacağım. Ben yakacağım abi, yanaşma ya. Dur abi dur, yak.
Yok manyak mısın ya, bırak.
Ya bir şey. Tamam abi bırak ya. Yanaşma abi.
Boş bir sebep için kendini yakacaksın yani başka.
Boş bir sebep değil abi. Suç bana atılıyor ya. Yakacağım ya kendimi, yakacağım.
Sen yapmadın. Yapmadığını bilmiyor musun sen?
Yakacağım abi. Nerede çakmak?
Sen yapmadığını bilmiyor musun?
Bırak abi, bırak ya. Biliyorum da dur abi, yakacağım.
Yap ya.
Öyle bir şey için değmez, yapma.
Ya değmez.
Olur mu ya?
Yapmadığın hiçbir şey için kendim yapacağım bak.
Suçu bana atıyorlar abi. Suçu bana atıyorlar ya.
Bak Allah var yukarıda bak, görüyor zaten. Ya sen yapmadığını biliyor zaten.
Evet.
Ver.
Hayır. Yakacağım ben kendimi.
Kanka öyle bir şey için değmez.
Değmez bak, boş insanlar için değmez. Onların zaten bir derdi var ki seninle suç sana atmışlar direkt.
Evet. Evet ama başka çarem yok, kanıtlayamıyorum.
Nasıl kanıtlayamıyorsun? Kamera kayıtlarını bir daha baksınlar, söyle onlara.
İnanmıyorlar, bakmıyorlar. <laughs> Tamam versen bir şey yapmayacağım, ver ver.
Tamam çakmağı bırak o zaman.
Yok.
Tam çakma ver elime.
Yok abi, yok.
Kanka ver bana.
Yok abi.
Böyle saçma insanlar için kendini yakmaya değer mi sence?
Ne yapabilirim abi? Başka ne çare söyle. Başka ne yapabilirim?
Ne yapabilirsin? İlla kendini yakmak zorunda değilsin. Yukarıda Allah var zaten, görüyor her şeyi. Çakmağı da ver bana.
Yok abi, yok. Sen onu ver bana ya.
Böyle bir şey için değmez bak.
Sizi de rahatsız ettim, kusura bakmayın abi.
Yo yo, öyle bir şey olur mu?
Oturun tamam, bir şey yok abi.
Öyle bir şey olur mu ya?
Ver abi ya.
Kendini yakmaya çalışıyorsun, farkında mısın?
Ya farkındayım da başka çarem yok. Başka çarem. Ne yapabilirim söyle.
Ya böyle saçma insanlar için kendini yakmaya değer mi sence?
Ailem de inanmıyor, ne yapayım?
Ailen nasıl inanmıyor? Söylemedim mi ben yapmadım diye?
Söyledim ama patrona inanıyorlar, bilmiyorum. Çalışmamamı düşünüyorlar diye herhalde.
Sen bir git akşam eve, tamam mı? Ailenle bir konuş, ben böyle bir şey yapmadım.
Beraber kamera baksınlar.
Ailen de onların yanına gitsin.
Silmiştir. Patron silmiştir kaydı şimdi. Bakmadı çünkü. Ben bak dedim, bakmadı. Geçen sefer de öyle yaptılar. Yine suçsuz olduğum ortaya çıktı ama yine yaptılar. Yine.
Demek ki bunların seninle bir derdi var. Anladın değil mi?
İşte çözemiyorum.
Her seferinde suçu sana atıyorlar. Farkındasın değil mi?
Evet.
O yüzden sen bunları aldırmayacaksın.
Tamam abi, bir şey yok ya. Kendime gelirim ben şimdi. Ver abi.
Öyle bir delilik yapmayacaksın değil mi?
Siz... Yok yok. Siz gidin oturun kendi yerinize.
Bu benzini de bana ver istersen, tamam mı?
Yok yok. Ben götüreceğim.
Bizde kalsın.
Yok götüreceğim.
Kanka ver bize, bizde kalsın.
Çöpe atarım sonra ben.
Söz mü?
Söz söz çöpe atacağım.
Tamam bak. Bak bir daha söylüyorum bak, böyle bir insanlar için, tamam mı? Bu patron kimler, ne işi yapıyorsun ki patron sana takmış ki?
Tanıdık mı?
Yok, tanıdık da değil zaten. Onu bir ara bir şeyde yakalamıştım herhalde, onu birine söyledim diye suçu hep bana atıyor.
Vay. İşte bak, demek ki onun seninle bir derdi var diyor.
Evet, tamam. Aynen.
Ama o suçluydu. Gerçek suçlu oydu. Ben değilim. Haksızlık yapıyor.
Haksızlık yapıyor evet, ama işte bak sen bunu aldırmayacaksın, tamam mı? Yukarıda Allah biliyor zaten senin öyle bir şey yapmadığını. Gerek yok yani, niye kendini yakacaksın ki şimdi?
Ama ben düşüneceğim ya. Bir şey yok. Sıkıntı yok. Siz gidin isterseniz, sıkıntı yok.
Yo yo, ne gitmesi? Konuşalım istersen.
Ne konuşacağız abi? Başka bir şeyim yok ki benim. Sohbet edecek arkadaşlarım falan da yok zaten.
Yani biz seninle ederiz sohbet, öyle bir şey yok.
Yok abi, ben yine yakacağım ya, yakacağım. Düşündükçe yapılıyorum ben. Çakma.
Yo yo.
Çakma. Bırak.
Ya bak
Kanka değmez öyle.
Bırak abi.
yapmayacaksın ya bak. Manyak mısın ya? Bırak o çakmak baba, bırak.
Başka çare.
Bak. Değmez böyle insanlar bak. Şş, bana bak. Bak bana bak. Bak böyle insanlar için değmez. Bak bunun zaten vebali senin üstüne, tamam mı? Sen başka insanlar için Allah'ın verdiği canı nasıl alıyorsun ya?
Mecbur bıraktılar.
Mecbur bıraktılar da böyle bir şey yapmak zorunda değilsin. Git akşam eve ailenle konuş. Güzel bir şekilde ailene söyle bunu, ben bir şey yapmadım diye. Tamam mı? Bir daha da bir şey yapma yani. Çakmakla benzin de götürüyorum. Kusura bakma, vermeyeceğim sana. Bırak onu şu köşeye bırak. Onu da vermeyeceğim sana. Böyle bir delilik de bir daha yapmıyorsun, tamam mı? Gel kalk bir yere gidelim, bir şeyler içelim.
Nereye?
Kendine gelirsin bir de belki. Bir yere gidelim, oturalım.
Benzin kokuyorum ama.
Tamam bir şey olmaz, akşam eve gidersin, şey yaparsın. Böyle insanlar için değmez, tamam mı?
Sağ olun, Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun da bu yaptığın delilik biliyorsun değil mi?
Tamam, bir daha yapmayacağım. Abi selamünaleyküm. Oturabilir miyim ya? Burası gölgelik.
Ne var kardeşim ya?
Bir şey yok abi ya.
Bu yanındaki ne?
Abi şey ya. Öyle benzin ya.
Benzinci.
Güneş vuruyor.
Ne işi var yanında?
Ya uzun hikaye abi ya. Boş ver aslında.
Ne oldu ki, sorun ne?
Bilmiyorum ya. Anlatmak da.
Anlat anlat dinleriz.
Sizin de canınızı sıkmayayım abi.
Yok yok, önemli değil, biz de muhabbet ediyoruz şimdi.
Abi geçenlerde kaza yaptık da arkadaşlar. Arkadaş öldü. Bana hiçbir şey...
Trafik kazası mı?
Evet.
Alkollü mü?
Yok, alkollü değilim. Sigara bile içmiyorum. Hani alkolü boş ver.
Ne güzel bir insansın ya. Alkol kullanmıyorsun, sigara içmiyorsun.
Abi öyle de kaza benim yüzümden oldu. Ben sürüyordum ve arkadaşım öldü. Bana keşke bana olsaydı. Ben
Kendini suçlu görme.
Kendini suçlu hissetme yani. Olabilir.
vicdan azabı çekiyorum abi.
Olabilir, doğaldır, kazadır.
Uyuyamıyorum. Akşam da uyuyamıyorum.
Her insan sevdiklerini kazada kaybedebilir.
Doğru da.
Kazadır sonuçta.
Ama suç benim abi.
Olur öyle şeyler.
Ben vicdan azabı çekiyorum. Uyuyamıyorum kaç gündür.
Ya olabilir, kendini fazla suçlama. Olabilir, kazadır. Her kazada her insan.
Ben kafama koydum abi. Ben farz edelim ki ben de o kazada öldüm.
Saçmalama ya.
Belki çakmam var mı abi?
Yani çakmam var, ne yapacak?
Versene bir abi sana zahmet.
Ya olabilir, kazadır. Her insan kazada sevdiklerini kaybediyor. Bir şey olmaz.
Ama suç benim abi ve bana bir şey olmadı. Ona oldu.
İşte suçu kendine yükleme.
Çok sevdiğim bir arkadaşımdı.
Suçu kendine yükleme. Sıkıntı yok. Yani şey yapma. Kendini fazla suçlu duruma koyma. Olabilir. Dur saçmalama.
Yak, ben yakacağım abi kendimi. Bırak.
Saçmalama. Dur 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 bırak.
Bırak ne olur dur.
Yok.
Tut tut tut.
Abi bırak ne olur. Bırak ya, yakacağım kendimi ne olur. Abi.
Saçmalama, gel otur ya.
Abi.
Otur otur, saçmalama ya.
Yok.
Gel otur.
Yakacağım abi kendimi ben ya.
Otur otur, saçmalama. Olabilir, her insan sevdiklerini kaybediyor.
Kaç gündür abi başka bir şey düşünemiyorum. Böyle uyuyamıyorum akşamları.
Tamam, bir şey olmaz ya.
Bir şey olmaz kardeşim.
Her insan sevdiğini kazada kaybediyor.
Kendini niye suçlu görüyorsun?
Yani suçlu durumda sen değilsin yani.
Sonuçta kaza. Adı üstünde kaza.
Kaza.
Ama suç benim ya. Ben dikkat edemedim.
Sen kendi moralini yüksek tut.
Ne yapacağım bilmiyorum. Kafam aklımdan çıkmıyor. Her akşam aklımda ya.
Tamam, olabilir.
Uyuyamıyorum.
Ha, iyi değilsen hastaneye falan gidelim.
Yok abi, hastanelik durum değil.
Gerçekten mi?
Vallahi hastanelik bir durum değil ama benim kafamı dağıtmam lazım ve hiçbir şey bilmiyorum ne yapacağım.
Sen önce kendini toparlaman lazım.
Sakinleş, kendini toparla. Olabilir, kazadır yani.
Önce o kazayı aklında atman lazım.
Atamıyorum abi. Uyuyamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Ne yapsam aklıma geliyor.
Tamam. Tamam, o bir psikolojik baskıdır ya, sıkıntı yapma sen onu, biraz farklı şeyler düşün, atarsın o kafayı.
Nereye baksam. Yok abi işte bir şeyim yok. Ne bir arkadaş.
Ya iyi değilsen hastaneye gidelim, hastaneye götürelim seni.
Yok hastanelik değil de hani ne bir şey, bir arkadaşım var, ne bir yere gidebiliyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. O yüzden ondan başka da bir şey düşünemiyorum.
Tamam, arkadaşların yoksa biz senin arkadaşlarınız numaranı ver istersen, biz sürekli buralardayız, gezeriz, tozarız. Yani onun yokluğunu arattırmayacağız sana.
Azıcık kafanı dağıtırsın.
Gerçekten mi abi?
Gerçekten.
Sürekli bizimle takılırsın burada.
Biz sürekli buralardayız, takılırız, gideriz, eğleniriz, kafanı dağıtırız.
Kafanı dağıtırsın, unutursun. Yaşadığın şeyler hepsini unutursun.
Onun yokluğunu gideririz. Sen sadece onun yokluğunu aratmayız sana.
Gerçekten bu iyiliği yapar mısınız abi?
Yaparız.
Ya siz ne insanlarsınız ama bilmiyorum ya. Ben suçluymuşum gibi hissediyorum hep.
Sen numaranı yaz bana. Biz buralardayız sürekli. Birlikte takılırız, arkadaş oluruz. Sıkıntı yok.
Tamam abi, 0545.
İsmin?
Eyüp.
Tamam Eyüp kardeşim, kaydettim.
Eyvallah abi.
Sıkıntı yapma, sen canını sıkma, moralini bozma. İstediğin zaman ararsın, görüşürüz, haberleşiriz. Kazadır, olabilir.
Şu an sanki böyle kafamda biri böyle
Yani her insan sevdiklerini kaybedebiliyor. Sıkıntı değil yani.
şu taraftan sanki böyle intihar et kafası var ya. Bilmiyorum, hep ses geliyor. Şöyle yankı yapıyor.
Ya intihar edince eline bir şey geçmiyor.
Suçlusun. Suçlusun, intihar et.
Ya biz buradayız, senin yanındayız kardeşim.
Abi.
İstediğin zaman gezeriz, tozarız, takılırız, her yere gideriz.
Sen içine kapıp da yani bunları düşünme.
İntihar etmeye gerek yok ki.
Abi ben yapacağım ya. Vallahi yapacağım. Yoksa olmaz abi. Vallahi olmaz ya. Ne olur.
Saçmalama.
Ver abi. Bırak ne olur, bırak ya.
Saçmalama. Eyüp bırakır mısın?
Kurtulamıyorum abi. Kurtulamıyorum abi. Kurtulamıyorum.
Eyüp bırakır mısın?
Kurtulamıyorum abi.
Tamam tamam tamam. Tamam. Tamam, sakin ol Eyüp, tamam.
Kalk kalk hastaneye gidelim.
Tamam. Kalk gidelim hastaneye, tamam mı?
Kalk hastaneye gidelim.
Tamam. Hadi hadi.
Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu videonun da evet sonuna harbiden geldik. Videoyu beğendiğinizi umuyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atın, yorum yapın, kanala abone olun, bildirimleri açın, Instagram'dan takip edin. Oh yeah falan der gibi, rapçi olacağım gibi. Nereye bakıyorsun kanka? Alo. Şşş. Nereye bakıyorsun? Neyse. Onun dışında bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Bir şiir mi söylesem? Vallahi aklıma gelmedi.